Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi L M K D C'nin bugün göstermiş olduğu performansa, aracı kurum dağılımına, alanına, satanına, istatistiki verilerine yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün altı Mart iki bin yirmi dört Çarşamba seans sona erdi. L M K D C günü, e, tabanda kapattı. Bilindiği üzere, e, seans açılışında iki kez devre kesti hızlıca. Ardından yine toparlanamayınca bir, bir devre daha kesti ama, e, tabana gitmesine engel olmadı bu devre kesiciler. E, şöyle kap bildiriminden de gösterelim. Seans açılır açılmaz ilk devre kesicisi, ardından on on dokuzda bir devre kesici daha. Bilindiği üzere devre kesiciden sonra hisseler on beş dakikalık araya giriyorlar. on otuz altıda da bir kez daha devre kesti ve hızlıca tabana gitti. Ardından tabandan gelen alımlarla, e, yeniden yukarı yöneldi. Aslında otuz yedi otuz sekiz liralara gitti ama maalesef buralardan, e, kurumsal yatırımcıların hisseden mal çıkmaya devam ettiğini gördük. Ve peyderpey peyderpey, e, alçalan tepeler halinde geri çekilen hisse gün sonu itibariyle yeniden tabana yapıştı. Son derece, e, hacimli bir gündü. Elbette bu kadar hareket olurken, e, hissede de hacim arttı. Zaten büyük bir tahtası var. Yani yeni halka arzlara, e, nispeten, e, Artemis, Alves gibi küçük halka arzlar var bilindiği üzere. L M K D C, Obams gibi tahtalar ise onlara nazaran daha büyük tahtalar olarak dikkat çekiyor. Halka açık konumda yaklaşık yüz elli altı milyon lotu var bilindiği üzere. Güncel fiyatıyla otuz dört ile çarparsanız, e, beş milyar T L'nin üzerinde bir rakam çıkar tahta büyüklüğü. E, bugün en hacimli kağıtlar arasında yer aldığını söylemiştik. Uzunca süre gün içerisinde ilk sıradaydı L M K D C hacim bazında. Ardından Türk Hava Yolları geçti onu ve L M K D C de hacim bazında günü ikinci sırada tamamladı. Görüldüğü üzere Tüpraş gibi, Ereğli gibi dev firmaların hacim bazında önünde günü kapattı. E, Patek var ardından, Patek de yine yeni halka arzlardan.
Ardından Kozal, Reeder, Aselsan, Sasa, Miatek, Froto, Koç Holding gibi e, önemli şirketlerin hisseleri sıralanıyor hacimde. L M K D C'nin bugünkü rakamlarına göz atacak olursak gün içerisinde tabanda kapattığı için en düşük görmüş olduğu seviye zaten otuz dört lira otuz iki kuruş oldu. En yüksek seviye ise kırk bir lira doksan iki kuruştu. Ee, hissenin şimdiye kadar görmüş olduğu en yüksek seviyede kırk bir lira doksan iki kuruş olarak kayıtlarımıza geçti. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda otuz altı lira altmış dokuz kuruşla bugünü ağırlıklı fiyat ortalamasında kapattığını görüyoruz hissenin. Ee, iki yüz yirmi iki milyon yedi yüz altmış beş bin lot hacim yapmış hisse bugün ve bunun da T L karşılığı sekiz milyar yüz yetmiş üç milyon lira olarak gerçekleşmiş. Ee, az önce de söylediğim gibi yaklaşık yüz elli altı milyon lotu var halka açık konumda. Bunların iki yüz yirmi iki milyon yedi yüz altmış beş bini hacme konu olmuş. Yani tüm lotlarının, e, yaklaşık bir buçuk katı diyebiliriz hacme konu olmuş altı Mart, e, çarşamba günü itibariyle. Bilindiği üzere bugün BIST yüz de iyi bir gün geçirmedi. yüzde bir virgül otuz bir seviyesinde değer kaybetti. E, dokuz bin dört yüz direncini zorlamıştı anımsanacağı üzere geçtiğimiz ay BIST yüz. Ancak dokuz bin dört yüz direncini aşamadıkça aşağı doğru peyderpey geri çekildi. Ve bu geri çekilme esnasında da BIST yüz yüzde bir iki düşerken, e, pek çok tahta yüzde sekizer onar, e, geri çekildi. L M K D C'de yeni halka arz malum. E, ilk rallisinin ardından halka arzların, e, borsada işlem görmeye başladıktan sonra yaptığı, e, son yıllardaki tavan serisi var bilindiği üzere, neredeyse gelenekselleşti. E, bu tavan serisinin ardından ilk düzelme, düzeltme hareketini bugün yaptı diyebiliriz. Gelelim bugün A K D'sine. L M K D C'de, e, bugün hisseyi kim aldı, kim sattı, buna kısaca göz atalım. İş yatırımı alıcılarda ilk sırada görüyoruz. Ak Yatırım onu takip ediyor. Garanti, Vakıf ve Ziraat şeklinde. İş yatırım iki nokta sekiz milyon lot, Ak Yatırım iki nokta iki milyon lot, Garanti bir nokta sekiz milyon lot, Vakıf aynı şekilde ve Ziraat'te bir nokta yedi milyon lot dolayında. Ee, diğer kaleminin beş nokta beş milyon lot, yani yaklaşık beş buçuk milyon lot tahtadan alım yaptığını görüyoruz. Satış tarafında A bir Kapital var. beş milyon dört yüz bin lota yakın satmış. Info üç milyon lota yakın. Alp Yatırım bir buçuk milyon lota yakın. Meksa bir nokta üç milyon lot dolayında. Phillip Capital sekiz yüz bin lottan fazla ve diğer aracı kurumlarda dört milyon yüz bin lot dolayında hisseden satış yapmış durumdalar. E, kapanışta otuz dört otuz iki seviyesinden beş yüz yetmiş bir bin lotun satış için beklediğini görüyoruz. E, tabanda beş yüz yetmiş bir bin lot satış yazılı imiş gün sonu itibariyle.
Bundan da bahsettikten sonra kapına bir daha göz atalım. Açıkçası saat yirmi üçe doğru geliyor. Şimdiye gelse gelirdi galiba. Neyden bahsediyorsun diyebilirsiniz. Brüt takas ve benzeri bir tedbirden. Zira üç kez devre kesti. Belki brüt takas gelebilirdi ama henüz öyle bir durum olmadı. Brüt takas gelmedi hisseye şu ana kadar. Ee, sanırım e, kredili işlemlere kapatılmıştı. Evet, ama brüt takas gelmedi şimdiye kadar. E, bundan sonra ne olabilir? Buna da kısaca değinerek videomuza son verelim. Az önce de söylediğim gibi BIST yüz dokuz bin dört yüzden bu yana düzeltme içerisinde. BIST yüzün e, nerede düzeltmesine son vereceği önemli. E, sekiz bin altı yüzlerde mi, sekiz bin beş yüzlerde mi? Artık yavaş yavaş açıkçası düzeltmesine son vermesi lazım BIST yüzünde. Zira kendisi yüzde on düştü ama pek çok tahta yüzde otuz, yüzde kırk düştü bu süreçte. O nedenle BIST yüz e, toparlanırsa diğer hisselere de olumlu etki yapacaktır. E, açıkçası L M K D C'nin tahtası sanki biraz daha düzeltme istiyor gibi. E, neden? Daha çok kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan bugün satış olduğunu gördük. E, alış tarafında ise daha çok bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz. Bu da hissede bir miktar daha sanki geri çekilme e, ihtimali mevcut gibi bir izlenim oluşturdu bende. E, özellikle otuz otuz bir lira seviyeleri ilk destek e, noktası olarak önemli. Buralara tutunmasını bekleriz. BIST yüzün de e, yukarı yönlü hareket etmesi durumunda buralar hissenin önemli dayanak noktası olacaktır. Aşağı yönlü e, esneyecek olursa BIST yüzün de hareketiyle, yani eğer BIST yüz derinleme, e, düzeltmesini derinleştirirse yirmi sekiz liralara kadar geri çekilme ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Yani ilk desteğini otuz otuz bir ve ikinci e, önemli desteğinde yirmi sekiz lira gibi e, söyleyebiliriz. Direnç noktasında da artık ilk direnci otuz sekiz T L oldu seviye hissenin. otuz sekiz T L'nin ardından da görmüş olduğu zirve olarak kırk iki lirayı ikinci direnci olarak söyleyebiliriz. E, mutlaka e, paranızı üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Hiçbir hisseye amiyane tabirle tek kurşunla giriş yapmayın ki terste kaldığınızda maliyet düşürecek e, miktar elinizde bulunsun. Bu sadece L M K D C özelinde değil, bütün hisseler için buna özen göstermek lazım. E, orta ve uzun vadede temeli iyi şirketlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. E, o nedenle E, açıkçası gördüğü zirveyi orta uzun vadede unutacağını zannetmiyorum. E, iyi firmalardan biri. Halka arzında da incelemiştik kabataslak. E, bununla birlikte her videoda söylediğim gibi mutlaka paranızı üç, dört, beş parçaya bölerek kademeli alım satıma özen gösterin. Krediyle ve borçla mal almamaya dikkat edin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.